Sevgili canlar, cümlenizi aşkı muhabbetle selamlıyorum, aşkı niyaz ediyorum. Bir muhabbet deminde daha bir aradayız. Tarih Gelecektir serisi adı altında nihayet Anadolu'dan bir önceki durak olan Horasan'a geldik. Horasan'da bu yolun, bu erkanın pirleri, talipleri nasıl bir hayat yaşamışlar, o yolculuk orada bulunan insanlara nasıl tevhid çerağıyla, nübüvvet çerağıyla, velayet çerağıyla o bölgeyi, o bölgenin insanlarını nasıl aydınlatmışlar? Birkaç cümleyle oradan bahsedip daha sonra da orada dinlenip, biraz dinlenip, biraz böyle tabir yerindeyse nefes alıp sonra da Rum diyarına, diyarı iklimi Rum derler eskiler, yani Anadolu'ya, Anadolu topraklarına yolculuğumuza devam edeceğiz nasip olursa. Bir önceki Tarih Gelecektir serisinde Hoca Ahmet Yesevi dergahından bahsetmiştik. O dergahın pirlerinden, mürşitlerinden bahsetmiştik. Yolun pirlerinin yolun hakikatini, erkanını anlatmak için yaptıkları şeylerden kısmen 3-5 cümle bahsetmiştik. Bugün öncelikle Lokman Parende'den bahsedeceğiz. Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin mürşidi olarak, piri olarak ondan bahsedeceğiz birkaç cümle. Daha sonra da Horasan'la alakalı önceden söylediğimiz gibi bu Horasan ekolü, Horasan doktrini, Horasan işte hükmü, yargısı neyse yani nasıl isimlendiriliyorsa tabir yerindeyse birkaç cümlede oradan ondan bahsetmeyi düşünüyorum. Maalesef genel olarak 11. yüzyıl, 12. yüzyıl, hatta 10. yüzyılı da buna dahil edebiliriz yani. Selçuklu ve Harzemşahlar Devleti o bölgede, Horasan bölgesinde Karahanlılar, Gazneliler, işte Büyük Selçuklular ve Harzemşahlar. Bu dört tane devlet sırasıyla bu Horasan bölgesine hükmediyorlar, hakimiyetleri altında tutuyorlar. Fakat Harzemşahların Moğol İmparatorluğu karşısında tabir yerindeyse yerle bir olmaları, darmadağın olmaları ve bunun sonucunda da Moğolların bölgeye hakim olduktan sonra, Moğollar derken yani Moğol İmparatorluğu'nun İlhanlılar devleti diyelim ki, işte Altın Ordu, İlhanlılar, Kubilay, Çağatay gibi şeyleri vardı, bölümleri vardı o devletin. Cengiz öldükten sonra torunlarının dördü tabir yerindeyse böyle bir paylaşım söz konusu olmuştu. İşte fakat bu Moğolların yaptıkları, hani verdikleri kültüre verdikleri en korkunç zarar neydi? Bir ülkeyi kendi işgalleri altına almak, kendi tabirleriyle fethetmenin neticesinde o ülkeye ait neredeyse ne kadar medeniyet varsa, ne kadar kültürel esas varsa bunların hepsini yerle bir ettiler, yaktılar, yıktılar, mahvettiler. Diyeceksiniz ki bunun bizim konumuzla alakası ne? Bizim konumuzla alakası şu: biz o dönemlerde meydana gelen olaylardan, yaşayan insanlardan, gerçekleşen böyle tarihi vakalarla ilgili bilgileri maalesef çok az alabiliyoruz. Hatta hiç alamıyoruz. Neden? Çünkü zaten 200 yıllık tabir yerindeyse 300 yıllık bir tarih yok olmuş gitmiş tabir yerindeyse. Hani abartı olarak kabul edilir mi bilmiyorum ama yani çünkü birçok abartılar da var tarih sayfalarının içerisinde. Şehir meydanlarında yani yakılan kitapların meydana getirdiği dumanın gökyüzünü kapladığını söylerler. Kütüphaneler darmadağın edilmiş, o yazma eserler maalesef yakılmış, yıkılmış, yok edilmiş. Hal böyle olunca da bilgi elde etmek, o döneme ait bilgi elde etmek çok güç olmuş. İşte Lokman Parende de maalesef bu tarih yoksunluğundan o da nasibini almış. Hani hatta böyle şu iddiada bile bulunanlar var ya, böyle bir şahıstan bahsedilmektedir ama gerçekte böyle bir şahsın yaşayıp yaşamadığı belli değildir filan şeklinde. Bu türlü iddialar da var ama bununla birlikte Herat'ta doğduğu, işte eğitimini orada tamamladı. Daha sonra da Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin babası İbrahim Sani Nişabur'un işte sultanı veya işte valisi, yöneticisi. Velayetname bu burada hani kaynak eser olarak alabileceğimiz belki de tek eser. Gerek Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin hayatından gerekse de o dönemden bahseden kaynak eserler var mıdır? Az da olsa vardır. Mesela Eflaki Dede'nin mesela Menakıbül Arif'in mesela burada bahsedilmektedir. Elvan Çelebi'nin, sonra Osmanlı tarihçilerinden Aşık Paşazade'nin vermiş olduğu bilgiler, velayetname kaynaklı olarak da aktarılan bilgiler, işte elimizde anca o var yani, başka da bir şey yok. Ben velayetnamenin o kısmını da okumuştum, nasip olmuştu, okumuştum zaten. Oradaki bilgilere dayanarak söyleyebiliriz ki işte İbrahim-i Sani'nin işte 24 yıl Hatem Sultan'la evliliğinden 24 yıl bir evlat nasip olmamış. Daha sonra 24 yıl sonra Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin o haneyi Seyyid Muhammed ismiyle şereflendirdiğini biliyoruz. Geriye kalanlar onun lakaplarıdır. Bununla alakalı da bir Muhabbet Demi hazırlamıştık zaten elimizden geldiği kadar. İşte Hünkâr Hacı Bektaş Veli şey yaptıktan sonra, yaşını aldıktan sonra öğretmen olarak Lokman Parende'nin İbrahim Sani tarafından Hünkâr Hacı Bektaş Veli'ye bir rehber olarak, daha sonra bir pir, bir mürşit olarak onun yetişmesinde maddi ilimlerde, manevi ilimlerde, yani ilmi ledünde, yani ilimde ve irfanda yetişmesi için ona rehberlik, ona önderlik yapmış, yol göstericilik, rehnumalık yapmış. Lokman Parende'den bu şekilde bahsedilebilir. Şu cümleyi de söyleyip bu bahsi kapatmak gerekir. O da şu: bazı tarihçiler Hünkâr Hacı Bektaş Veli ile Hoca Ahmet Yesevi'yi sanki böyle birbirleriyle görüşmüşler, işte Hünkâr Hacı Bektaş Veli Ahmet Yesevi'nin talebesiymiş, o dergahtan yetişmiş şeklinde bir kısım iddialarda bulunmaktadırlar ama bu iddialar hani bu şekilde tamamıyla asılsızdır diyemiyorum ama genel kanaat, ortak fikre göre Hünkâr Hacı Bektaş Veli 1209'da dünyayı şereflendirmiş, 1270 veya 71'de de bu dünyadan göçüp gitmiştir. 61-62 sene, 63 sene hayatını devam ettirmiş şeklinde rivayetler de vardır bununla alakalı. Genel kanaat ama bu. Mesela Orhan Bey zamanında yaşadığı, işte 1. Murat zamanında yaşadığına dair de şeyler var. Bilgiler var ama genel kanaat bu. Eğer biz de genel kanaati kabul edecek olursak, ortak fikri kabul edecek olursak, Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin Hoca Ahmet Yesevi ile görüşmüş olması, muasır olmasının imkanı ve ihtimali yoktur. Çünkü Hoca Ahmet Yesevi işte 1160, 65, 67 o tarihlerde Hakk'a yürüdüğünü bir ortak kanaat olarak bildiğimizden dolayı Hünkâr Hacı Bektaş Veli de 1209'da dünyayı şereflendirdiğine göre birbirlerini görmelerinin imkan ve ihtimali yoktur. O yüzden de Lokman Parende Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin mürşididir, piridir. Hoca Ahmet Yesevi'nin dergahında yetişmiştir Lokman Parende. Oradan aldığı ışıkla, oradan aldığı işte çerağla o da etrafını aydınlatmış Nişabur merkez olmak üzere. Şimdi bu hani az da olsa bu bilgiyi de şey yaptıktan sonra, paylaştıktan sonra gelelim şu meşhur Horasan ekolüne. Nedir bu Horasan ekolü? Ne söylüyordu bu fikri ileriye sürenler? Şimdi bu fikrin fikir babası öncelikle kimdir derseniz Mehmet Fuat Köprülü'dür bu adam.
İşte Cumhuriyet döneminin, Osmanlı döneminde dünyaya gelmiş, Osmanlı'nın son döneminde, Cumhuriyet döneminde etkili birisidir, edebiyatçıdır. Osmanlı Devleti'nin işte kuruluş amilleri diye bir kitap yazmıştır, tarihle alakalı bir. Tarihle edebiyat aşağı yukarı iç içe sayılır zaten. Hatta şunu da söyleyebilirim, ben üniversite işte sınavına girdikten sonra tercih yaparken böyle, gerçi bizim zamanımızda önce tercih yapılıyordu. Tercih yaparken edebiyatı tarihin üstüne yazmıştım. Ama puanım yetmediğinden dolayı tarihçi oldum. Ha şimdi şükrediyorum, o zaman üzülmüştüm ama şimdi şükrediyorum. Fakat edebiyatçı da olsam yine şey yapmazdım, üzülmezdim zaten. Yol ve erkan açısından söylüyorum sadece bunu tabii ki. Neyse, aynı zamanda dil devrimi konusunda da, harf inkılabı konusunda da Mustafa Kemal Paşa'nın fikir danıştığı, fikrine itibar ettiği, değer verdiği şahıslardan bir tanesidir. Şimdi bu şahsın ve daha sonra bunu takip eden işte Irina Melnikov gibi, Ahmet Yaşar Ocak gibi üniversite öğretim görevlilerinin, akademisyenlerin, profesörlerin ortaya attıkları bir iddia var. Kısaca şunu söyleyeyim. İşte Horasan'dan Anadolu'ya geldiği için Horasan pirleri Anadolu erenlerini aydınlatmışlardır. Oradan gelenlerin tamamı Türktür. Asla başka bir ırkın karışması mümkün değildir. Onun için Türklük eşittir Alevilik, Alevilik eşittir Türklük. Kısaca hani ifade etmek gerekirse böyle bir iddianın, böyle bir fikrin temsilcileridir bu insanlar. Yani şimdi hani tabii ki elden geldiği kadar akademik şeyde kalmak lazım, çerçevede kalmak lazım mümkün olduğu kadar. Hani şahsi yorumlar, herkesin yorumu kendisine. Fakat hani düz bir mantıkla konuşmak gerekirse, birincisi yani Horasan coğrafyasının tamamında sadece Türklerden ibaret bir demografik yapının, bir nüfus yapısının olduğunu kim iddia etmiş? Yani nereden yani Horasan'dan gelen herkesin Türk olduğuna dair nasıl bir iddia var ki, bu nasıl desteklenebilir, kabul edilebilir bir iddia ki arkasından böyle bir hükme varmış olalım? Horasan'da Türk kadar Arap, Arap kadar Fars, Fars kadar da Kürt var. Bizim Kürtler zaten hiç İran, hani eskilerin tabiriyle Irak'ta mahalli yok zaten. Hiç onların adı sanı geçmiyor zaten. Horasan eşittir Türk, Türk eşittir Horasan mantığı. Herkes Horasan'dan geldiğine göre o zaman herkes Türk, herkes Türk olduğuna göre Alevilik dendiği zaman Türklük, Türklük dendiği zaman Alevilik. O zaman şöyle bir iddia, bunu hatta hani ne alaka diyeceksiniz ama Yusuf Hallaçoğlu diye bir adam vardı, parlamentoda milletvekilliği de yaptı. Türk Tarih Kurumu'nun da başkanlığını yaptı. Bu da çıktı böyle bir şey söyledi. Dedi ki İşte bir insan Alevi ise kesinlikle Türktür. İşte Türk değilse zaten hani Alevi de değildir. O zaman tamam, o zaman bizim Kürtler, Mürtler filan işte Araplar, şunlar bunlar tövbe, onlar hiç Alevi Malevi olamazlar. Yahu bir yolun, bir erkanın, bir inancın bir ırka hasredilmesi, bir ırka bağlanması, bir ırkla irtibata sokulması, bu ne kadar garip bir şey ya. Benim maalesef akademik bir kariyerim olmadığı için fazla böyle tunturaklı sözler, fazla böyle iddialı sözler söylemek durumunda değilim. O yüzden bu kadarlıkla yetiniyorum, bu kadar söyleyebiliyorum. Bir inancın, bir yolun, bir doktrinin, bir fikrin, bir felsefenin bir ırkla özdeşleştirilmesi, bir ırka rapt edilmesi, bağlanması, bu nasıl bir mantıktır ya? Ya nasıl söyleniyor bu? İşte Horasan'dan gelindiğine göre de Horasan'dan gelenlerin hepsi Türktür. O zaman madem öyleyse o zaman bir insan Alevi ise Türk olması lazım. Bir insan Türk değil de başka bir ırktansa, hatta bizim Kürtlerin onlara kalan ihale de şu, onlar da hani Türk olmadıklarından dolayı onlar da kesin Ermenidirler. Kürt de olamıyoruz biz. Öyle de bir iddia var. Nasıl bir iddiaysa bu. Böyle garip, yani bana göre tabii kendi anlayışıma göre böyle garip bir şey var. Fakat bu ekolü, bu Horasan fikrini bizim Alevilerin, bizim içimizde de insanların kabullenmesi o garip. O da ikinci bir garabet. O daha büyük bir gariplik. Haydi Sünni olan işte öğretim görevlilerinin veya düşünce insanlarının böyle bir iddiada bulunması, haydi diyelim ki yani onlar böyle bir iddiada bulunur. Peki Alevi olan, Hak Muhammed Ali yolunun talibi olduğunu söyleyen insanların bu fikri kabullenmesi nasıl bir şey? O da ayrı bir gariplik. Bunlar tabii ki tamamen şahsi bir yorumdur yani. İşte kalksam ben desem ki bir insan Kürtse otomatikman Alevi olması lazım. Eğer Alevi değilse kesinlikle Kürt de değildir. Böyle bir iddiada bulunsam, hadi ben bunu böyle söyledim yani. Mesela Türklerin kalkıp bu iddiayı böyle dillendirmeleri garip gelir mesela ya. Ya aynen öyle, o durumda öyle. Biz maalesef bu türlü böyle peşin hani hükümlere, yargılara çok fazla böyle sorgulamadan alıp kabullenmek gibi bir durumla karşılaşmışız. En meşhur tabir yedi ulu ozanlar mesela. Abdülbaki Gölpınarlı bu fikri ortaya atmış. Bizim ağzımızdan yedi ulu ozan düşmüyor. Fakat şunu Sorgulama ihtiyacı hissetmiş miyiz, hissetmemiş miyiz? Mesela Fuzuli. Ya Fuzuli zaten Ulu Ozan'ı boş verin. Fuzuli ozan değil ya. Yani bizim Anadolu'nun tabiriyle kullanmak gerekirse Bağdat'ta dünyaya gelmiş, Kerbela'da Hakk'a yürümüş bir Ehl-i Beyt aşığıdır, başımızın tacıdır. El Hadikatü Suada'nın yazarıdır. Başımızın tacıdır o yönüyle. Allah eyvallah ama ozan değil ki. Nasıl ulu ozan oluyor? Mesela Yemini. Ya o kadar cem gördük, şükürler olsun. O kadar cem yürüttük, şükürler olsun. Ben Yemini'nin bir tane deyişinin, nefesinin cemlerde söylendiğine hiç şahit olmadım, hiç duymadım. Abi bir kere mi duymaz insan? Duymadım. Nasıl o bu hangi... Ha, bu yolun elbette ki talibidir, piridir, mürşididir, başımızın üstünde yeri var, Allah eyvallah. Ona bir şey söylemiyorum katiyen. Ama yani 7 ulu ozan bunu 7 ile sınırlaması, arkasından da bunun şunlar, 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 şunlar demesi filan. Şahatayı Allah eyvallah. Cem'deki bütün hizmet deyişlerinin Şahatay'a ait olması, buna herhangi bir şey yok. Allah'tan Pir Sultan Abdal ve Kul Himmet var. Yani onlar da olmasa Anadolu'ya ait neredeyse hiçbir ozan yok. Mesela hani ben kalksam desem ki ya Teslim Abdal niye Ulu Ozan değil? Sıtkı Baba niye Ulu Ozan değil mesela? Hatta bazıları kalkıp diyorlar ki Yunus Emre mesela niye Ulu Ozan değil? Yemini, Virani, Nesimi, Hatayi, ondan sonra işte Pir Sultan Abdal, Kul Himmet. Ama sorgulamamışız yani. Sen tamam bu fikri ortaya atıyorsun da bunun şeyi ne? Temel dayanağı ne, var mı? Diyebilir ki Abdülbaki Gölpınarlı, bana göre bunlar 7 ulu ozan. O zaman baş tacı. O zaman baş tacı. O zaman itiraz yok. Ama bu Aleviliğe göre, bu yola göre, bu yolun erkanına göre bunlar ulu ozandır dediğinde o oturmuyor yerine. Oturmaz da. Aynen bu Horasan doktrini hiç sorgulamamışız yani. Dememişiz ki şunu. Benim de branşım tarih. Ben de maalesef ve maalesef yani öyle bir yoğun bir propaganda vardı ki bizim üniversite yıllarımızda da sonraki zamanlarda da. Ben de zannediyordum ki bu Horasan'dakilerin tamamı Türk. Silme.
Sonradan tabii baktık, gördük, sorduk, soruşturduk, öğrendik. Hiç öyle bir şey yok. Türk nüfusu olduğu kadar Kürt nüfusu da var. Kürt nüfusu olduğu kadar Arap nüfusu da var. Arap nüfusu olduğu kadar Fars yani İran nüfusu da var. Son cümlede şu olsun sevgili canlar, sevgili dostlar. Yahu hani Türk olmuş, Kürt olmuş, Arap olmuş, İngiliz olmuş, Fransız olmuş. Kendi ırkımızı biz mi seçiyoruz ki da? Ya ki diyelim ki şu Türktür, bu bilmem. Türk mesela bir insan Türk olarak dünyaya gelmişse onun iradesiyle olan bir şey değil ki. Onu bu dünyaya yaratan ve bu dünyaya gönderen kudretle alakalı bir şey. Bize ait değil bu ırk meselesi. Bize ait değil. Biz seçmedik. Ama bu yolu, bu erkanı biz seçtik. Allah eyvallah. Ama ırkımızı biz seçmedik. Onun için şu şöyledir, bu böyledir. Bunlar çok doğru düşünceler, doğru değerlendirmeler değil diyerek bu bahsi kapatalım. Horasan'da biraz nefes aldıktan, dinlendikten sonra şimdi diyarı iklimi Rum'a doğru yolculuğumuza devam edeceğiz. Sonraki muhabbet demlerinde cümlenize aşkı niyaz ediyor, aşkı muhabbetle selamlıyorum.